Tebbet yedâ ebi lehebin ve tebb. Evet, bakın benle beraber siz tekrar ediyorsunuz. Tebbet yedâ ebi lehebin ve tebb. Tebbet yedâ ebi lehebin ve tebb. Tebbet yedâ ebi lehebin ve tebb. Ve tebb. Tebbet yedâ ebi lehebin ve tebb. Evet, bak gayet kolay. Beraber birkaç kere tekrar edelim. Tebbet yedâ ebi lehebin ve tebb. Tebbet yedâ ebi lehebin ve tebb. Şimdi arkadaşlar bu kısmı siz tekrar ediyorsunuz. Evet, çok güzel. Bir kere daha tekrar edelim isterseniz. Tebbet yedâ ebi lehebin ve tebb. Evet, bu ayeti bu şekilde ezberledik. Gelelim ikinci ayetimize. Bunu arkadaşlar ikiye bölmeyi düşünüyorum. Mâ aghnâ anhu. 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 Şimdi burayı bir kere tekrar edin bakalım. Evet, çok güzel. Bir kere daha. Mâ aghnâ anhu. Şimdi devam ediyorum. Mâluhu ve mâ keseb. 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 Şimdi bu kısmı bir kere tekrar edelim bakalım. Evet, bir kere daha.
Maluhu ve ma keseb. Şimdi bu ayeti ben bütün okuyacağım arkadaşlar. Beraber de tekrar edelim. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Şimdi bu ayeti siz bütün bir kere tekrar edin bakalım. Evet, çok güzel. Bir kere daha. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Gelelim bir sonraki ayetimize. Devam ediyoruz. Seyaslâ nâran zâte leheb. Bakın buradaki z, zel olduğu için peltek okunuyor. Ona dikkat edelim arkadaşlar. Burada sad da kalın okunuyor. Seyaslâ nâran zâte leheb. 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 Evet, şimdi bu ayeti bir kere tekrar edin bakalım siz söyleyin bir kere. Evet, çok güzel. Bir kere tekrar edelim. Seyaslâ nâran zâte leheb. Evet, gelelim dördüncü ayetimize. وَامْرَأَتُهُ حَمَّالَةَ الْحَطَبِ. وَامْرَأَتُهُ حَمَّالَةَ الْحَطَبِ. وَامْرَأَتُهُ حَمَّالَةَ الْحَطَبِ. وَامْرَأَتُهُ حَمَّالَةَ الْحَطَبِ. Evet, bu gayet kolay. وَامْرَأَتُهُ حَمَّالَةَ الْحَطَبِ. وَامْرَأَتُهُ حَمَّالَةَ الْحَطَبِ. Evet, şimdi burayı bir kere tekrar edin bakalım. Evet, çok güzel. Bir kere daha tekrar edelim.
Ve imra'atuhu hammâletel hatab. Gelelim son ayetimize. Fi cidiha hablum min mesed. Fi cidiha hablum min mesed. Bakın buradaki okuyuşa dikkat edin arkadaşlar. Mesela burada bak min mesed diyoruz ama orada okuyan mim diye okuyoruz. Bak hatta altına yazdım. Buna dikkat edin lütfen. Fi cidiha hablum min mesed. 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 Evet, şimdi burayı bir kere tekrardan bakalım. Çok güzel. Bir kere daha tekrar edelim. Fi cidiha hablum min mesed. Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde inşallah Tebbet suresini parça parça ezbere bitirdik. Şimdi ben bunu anlamamız için ve ne kadar kısmında hatamız var anlamak için ben bunu bütün olarak iki kere arka arkaya okuyacağım. Ve siz de benimle aynı zamanda tekrar edeceksiniz ve hatalarımızı bu şekilde görmüş olacağız. Evet, başlıyorum inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda ebi lehebin ve teb. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Seyasla naran zâte leheb. Ve imra'atuhu hammâletel hatab. Fi cidiha hablum min mesed. Evet, bir kere daha okuyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde tekrar ediyorum benimle beraber. Bu şekilde hatalarımızı görelim. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda ebi lehebin ve teb. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Seyasla naran zâte leheb. Ve imra'atuhu hammâletel hatab. Fi cidiha hablum min mesed.
Evet değerli arkadaşlarım, bu şekilde inşallah Tebbet suresini ezberle bitirdik. Şimdi arkadaşlar Tebbet suresinin bir de anlamını ezberleyelim. Çünkü namazlar bizim okuyoruz biliyorsunuz. Ve namazlarda Rabbimize ne söylediğimizi bu şekilde bilmemiz gerekir. Bu inşallah namazımız daha da güzel bir hale getirecektir. Onu da inşallah iki kere okuyalım ve anlamını da ezberlemeye gayret gösterelim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ebu Leheb kahrolsun. Kahroldu da malı ve kazandıkları ona fayda vermedi. Sağlamadı, kurtarmadı. O alevli bir ateşte yanacak. Odun taşıyıcı olarak ve boynunda hurma lifinden bükülmüş bir ip olduğu halde karısı da ateşe girecek. Evet, anlamda bu şekilde. Bir kere daha okuyalım ve bu şekilde inşallah daha iyi anlamış oluruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ebu Leheb kahrolsun, kahroldu da malı ve kazandıkları ona fayda vermedi, sağlamadı, kurtarmadı. O alevli bir ateşte yanacak. Odun taşıyıcı olarak ve boynunda hurma lifinden bükülmüş bir ip olduğu halde karısı da ateşe girecek. Evet değerli dostlar, bu şekilde inşallah Tebbet suresinde parça parça metoduyla ezberlemiş olduk. İnşallah hepimiz buraya kadar gelen herkes bu sureyi güzel bir şekilde ezberlemiştir ve hatasız bir şekilde namazlarında inşallah güzel bir şekilde okuyabilir. Eğer anlamadığınız yer varsa da videonun o kısmına giderek de o hatalarınızı inşallah kolay bir şekilde düzeltebilirsiniz. Bizlere destek için eğer videomuzu beğenirseniz, yorumlar yaparsanız, abone olursanız ve en önemlisi de videolarımızı WhatsApp'ta, Twitter'da, Facebook'ta, YouTube'da her yere paylaşsanız çok seviniriz. Bu sayede inşallah başkaları da bunlardan istifade ederler ve tüm arkadaşlarınız da inşallah bunlardan faydalanmış olurlar. Bir sonraki videomuzda inşallah tekrar görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.